Başrollerinde Serkan Çayoğlu, Melisa Aslı Pamuk, Tayanç Ayaydın ve Nilperi Şahinkaya'nın yer aldığı Yeni Hayat, 3 Eylül Perşembe akşamı ilk bölümüyle ekrana geldi. Dizinin konusuna genel bir bakış atacak olursak, başrol Adem Şahin, eşi Nevin ve kızı Ece'den oluşan çekirdek ailesini geçindirmek için iş bulmak zorunda olan bir adam. Ama eski bir bordo bereli için bu biraz zor ama imkansız değil. Adem, sonunda zengin bir iş adamı Timur Karatan'ın eşi Yasemin Karatan'ı koruma görevini üstlenir. Ama olaylar çok farklı şekilde gelişir. Genel hikayesini Elif Usman'ın yazdığı, yönetmenliğini ise Başak Soysal ve Cem Özüduru yaptığı dizinin oyuncu kadrosuna gelin hep beraber bakalım. Serkan Çayoğlu, yani erkek başrol Adem Şahin. 30'lu yaşların ortalarında eski bordo bereli olan Adem, evli ve bir çocuk babası. Bir operasyonda yaşanan talihsizlik sonrasında ordudan ayrılmak zorunda kalan Adem için hayat yeniden başlıyor. Adem'in arkadaşı Bekir'in patronu Timur, karısı Yasemin için bir koruma tutmak istiyor. Adem ise bu işe en uygun isim. Korumakla görevli olduğu kadınla, yani Yasemin'le tanıştığında asıl tehlikenin çok daha başka ve ölümden bile büyük olduğunu ruhunun derinliklerinde hissetse de bunu korkunun verdiği panikle bastırıyor. Adem için hayatında ilk defa yaşadığı bu duygu anlaşılmaz olmakla kalmayıp aynı zamanda kabul edilemez bir hal alıyor. Ancak Adem ne kadar kaçmaya çalışsa da bu kadında onu çeken bir şeyler var. Melisa Aslı Pamuk. Kadın başrolümüz Yasemin Karatan. Yasemin, dikkat çekici bir güzelliği ve gizemli bir cazibesi olan genç bir kadın. Kocası Timur'un vazgeçilmezi. Timur, Yasemin'e tarif edilemez bir tutku ile bağlı. Alt sınıftan gelen Yasemin, Timur'la yaptığı evlilik sayesinde sınıf atlamayı başarmış. Zengin, güçlü, başarılı bir adamın karısı olmak henüz genç bir kız olduğu zamanlarda daha iyi ve güvenli bir hayata kavuşmak için en mantıklı yol olarak gözükmüş gözüne. Yanıldığını kısa bir süre sonra anlasa da kurtulması bugüne kadar mümkün olmamış. Çünkü Timur öyle istediğine bırakabileceği, buna izin verebilecek bir adam değil. Tayanç Ayaydın, yani Timur Karatan. Yasemin'in kocası Timur. Zengin, başarılı bir iş adamı. Ne istediğini bilen ve istediği şeyleri elde etmek konusunda çok acımasız olabilen bir adam. Dışarıdan bakıldığında otelleri, gemileri, filoları olan son derece saygın, yardımsever bir iş adamı gibi görünen Timur, sahip olduğu serveti sayesinde illegal işlere borçlu. Dışarıdan bakıldığında otelleri, gemi filoları olan son derece saygın, yardımsever bir iş adamı gibi görünen Timur, sahip olduğu serveti aslında illegal işlere borçlu. İlk karısından olan kızı Gökçe, Timur'un hayatında koşulsuz sevdiği tek varlık.
İlk karısının ölümünün ardından daha da sert, acımasız, takıntılı bir adama dönüşen Timur, ikinci baharını Yasemin'le yaşar. Yasemin'in onu sevmesini sağlayamaz ama ondan ölesiye korkmasını sağlamayı başarabilir. Yasemin ölüm tehditleri almaya başlayınca Timur kimseye belli etmese de korkuya kapılır. Nilperi Şahinkaya, dizideki adıyla Nevin Şahin. Nevin, Adem'in karısı. Adem'in ordundan ayrılmasından sonra yaşanan sıkıntılar Nevin'in hırslı tarafını su yüzüne çıkarmış. Gelen korumalık teklifini kabul etmesi için Adem'e çok baskı yapar. Yasemin'i görünce içinde belli belirsiz bir huzursuzluk belirse de çok üstünde durmaz. Bu yeni hayatında şimdiye kadar hiç görmediği bir zenginliğin kıyısında yaşamaya başlar. Kısa sürede kendini içine girdikleri yeni dünyaya kaptırır. Olduğundan başka bir kadına dönüşür. İpek Filiz Yazıcı, dizideki rolüyle Gökçe Karatan. Timur'un ilk evliliğinden olan kızı, Güzel, asi ruhlu, şımarık bir genç kız. Bir özel üniversitede okumakta. Ahlaki zayıflıkla özgürlüğü birbirinden ayıramayan, canının istediği her şeyi doğurabileceği yıkıcı sonuçları düşünmeksizin yapan, dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünen biri. Adem'in Yasemin'in koruması olarak hayatlarına girmesi Gökçe için heyecan verici bir gelişme olur. Adem'le tanışınca yeni bir oyuncağa sahip olan bir çocuk gibi sevinir. Yasemin, Gökçe'nin Adem'e kancayı taktığını hemen fark eder ve önce Adem'in evli, çocuklu bir adam gerçeğini öne sürerek onu bu sevdadan vazgeçirmeye çalışır. Gökçe'ye engel olmaya çalışırken kendisinin Adem'e aşık olması ise kaderin bir cilvesi olacak. Nisa Sofya Aksongur yani Ece Şahin. Nevin ve Adem'in 8 yaşındaki kızları. İlkokul 2. sınıfta öğrencisi. Çok sevdiği babasını doğru düzgün görmeden geçirdiği yıllardan sonra Adem'in artık yanlarında olması onu çok mutlu eder. Bu sebeple yeni hayatlarına kolayca adapte olur. Babasına adeta aşık. Ondan sürekli ilgi bekler. Nevin ona karşı kuralcı ve biraz da otoriter olduğundan yaptığı yaramazlıkları annesinden saklamaya çalışır. Devrim Nas, dizideki adıyla Özgür Haseki. Timur'un sağ kolu, Berna'nın kocası. Oldukça hırslı, azla yetinmeyi bilmeyen, gözü her daim yükseklerde olan bir adam. Timur kadar güçlü olmayı hedeflemekte ve bu yolda yaptığı sinsi planlarla amacına ulaşmak pahasına her yolu deneyecek. Aziz Caner İnan, dizideki rolüyle Bekir Tosun. Adem'in eski okul arkadaşı Bekir, 35 yaşında, yakışıklı ve karizmatik bir adam. İki arkadaş Kuleli'de, Harbiye'de birlikte okumuş, beraber büyümüşler. Bekir okulu bırakınca yolları ayrılsa da hiçbir zaman birbirlerinden kopmamışlar. Birbirlerine tamamen tezat karakterlerde olmalarına rağmen Adem ve Bekir arasında gerçek bir sevgi ve dostluk vardır.
Nebil Sayın yani kötü adam Kunduzi. Timur Karatan'ı kıymetli karısı Yasemin'in hayatıyla tehdit ederek ondan bir servet kopartmaya çalışan Kunduzi, gerçek adını, kimliğini, yeraltı dünyasında dahi kimsenin bilmediği biri. Başlangıçta kimsenin ciddiye almadığı bir adamken zamanla hem Timur ve Yasemin hem de Adem ve ailesi için en büyük tehditlerden birisi haline gelecek. Furkan Kalabalık yani Fatih Yılmaz. Yasemin'in şoförü, dürüst, güvenilir, iyi niyetli bir delikanlı. Yasemin'le olan tanışıklıkları tıpkı sırılsıklam aşık olduğu Fatma gibi eski mahallelerine dayanmakta. Kendisini işe alan Yasemin için yapamayacağı şey yok.